Merhaba doktor hanım.
Merhaba Zeynep Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ben çocuk felci aşısı için gelmiştim.
Bebeğiniz kaç aylık oldu?
4 aylık.
Peki, bebeğinizi sedyeye yatırır mısınız? Önce bir muayenesini yapayım. Bebeğiniz çok sağlıklı görünüyor. Şimdi aşısını yapabiliriz.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Geçen bir arkadaşıma gittim. 2 yaşındaki kızı kızamık olmuş. Kızıma geçme olasılığı olabilir mi?
Endişelenmenize gerek yok. Büyük olasılıkla bulaşma olmamıştır.
Gerçi çok uzun kalmadım ama yine de endişeleniyorum.
Çok kalıp kalmamanızla ilgili bir durum değil. Gebelik boyunca anneden bebeğe plasenta aracılığıyla geçen antikorlar ilk 5 ila 6. aya kadar bebeklerin hastalanmasına engel olurlar. Biz buna doğal bağışıklık diyoruz. Daha sonra bu antikorlar bebeklerin vücutlarından atıldıkları için kızamık ve diğer aşıların yapılması gerekiyor. Bu aşı takviminiz, ben bu aşı takvimini size vereyim. Bundan sonraki aşılarını bu aşı takvimine göre yaptırın lütfen.
Teşekkür ederim. Buradaki aşıların hepsini yaptıracak mıyız?
Evet, yaptırmanız gerekiyor çünkü aşılar özgül antikorlar oluştururlar. Biz buna kazanılmış bağışıklık diyoruz. Fakat kazanılmış bağışıklık sadece yaptırılan aşı ve serumlarla değil, daha önce geçirilen enfeksiyonlarla da oluşurlar.
Anlıyorum.
Peki, şimdi aşınızı yapabiliriz.